Evet çocuklar, yine bir Türkçe dersinde beraberiz. Bugün büyük ünlü uyumunu öğreneceğiz. Ünlü harfler neydi? Sesli harfler, değil mi? Şuradan başlayabiliriz. Aslında buna biz sesli diyebiliriz. Şimdi sesli harflerin uyumu. Türkçe'de bir sözcüğün ilk hecesi A, I, O, U yani kalın sesli ya da kalın ünlü harflerden biri varsa sonraki hecelerde de sesli harflerin hepsinin kalın olması gerekiyor. Kalın olmak zorunda. Ya da ince ile başladıysa E, I, Ö, Ü ile o zaman da arkasından gelen bütün hecelerdeki sesli harflerin, ünlü harflerin ince olması gerekiyor. Şimdi biz buna büyük ünlü uyumu da diyoruz ya da kalınlık incelik uyumu da diyoruz. Buna büyük ünlü uyumu diyoruz. Şimdi bir sözcüğün büyük ünlü uyumuna uyup uymadığını görebilmemiz için sadece bir kural var. Kalın ve ince sesli harfleri iyi tanımamız gerekiyor. Şimdi kalın sesliler A, I, O, U. Biz bunu öğretirken çocukların aklında daha rahat kalsın diye noktalılar, noktasızlar diyoruz. Sadece burada A ile E, bakın bütün noktalılar ince, bir de E var. Bütün noktasızlar kalın, bir de A var. Böyle düşünürsek kolay. Şimdi büyük ünlü uyumuna uyan sözcükler. Şöyle bir iki kelimeyi tahlil edelim. O kalın, A kalın. Kalın kalın ne yapar? Şimdi şunu kısaltacağız. Büyük ünlü uyumuna uyar. Evet. Şimdi yufkaya bakalım. Kalın, kalın ne yapar? Büyük ünlü uyumuna uyar. Şimdi kapıcıya bakıyoruz. Kalın, kalın, kalın. Ne yapar? Büyük ünlü uyumuna uyar bu kelimeler. Şimdi ağaca bakalım. Kalın, kalın, büyük ünlü uyumuna uyar. Şimdi bir alta geçiyoruz. Bakın aslında bunların hepsi de uyuyor ama nasıl bakıldığını, nasıl incelendiğini göstermeye çalışıyorum. Kalın, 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 kalın. Bakın kalın, kalın, kalın. Kalın, A kalın, I kalın, U kalın, U kalın. Ö ince, Ü ince, Ü ince, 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 ince. Evet. Şimdi hepsi ne yapıyor? Uyuyor. Büyük ünlü uyumuna, büyük ünlü uyumuna uyar.
Şöyle artı da koyabiliriz uyduğunu anlatmak için. Evet, şimdi çocuklar diğer örneğimize geçiyoruz. Şimdi dedik ki büyük ünlü uyumunu öğrenmemiz için, sadece kalın ve ince sesli harfleri bilmemiz yeterli dedik. Ama bunun hiç kuralı yok mu? Var tabi. Tek heceli ve birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. Yani bakılmıyor. Büyük ünlü uyumuna uyar uymaz gibi bir ayrım yapamıyoruz. Mesela Çanakkale niye inceleyemiyoruz? Birleşik kelime. Pamukkale birleşik kelime. Mesela V'ye bakılmaz. Tek hece. Çoka bakılmaz. Tek hece. Şimdi aşağıya gelelim. Sonbahar birleşik, birleşik kelime. Birçok birleşik. Ağaç, ağaç iki hece, değil mi? Evet, şimdi bu şekilde kuralı unutmuyoruz. Neymiş kuralımız? Tek heceli kelimeler ve birleşik kelimelerde büyük ses uyumu, büyük ünlü uyumuna bakılmıyor. Şimdi aşağıya bakalım. Burası bu kelimesi tek hece. Her kelimesi tek hece. Bunlarda da büyük ünlü uyumu aranmıyor. Evet, şimdi gelelim buradaki kelimeleri incelemeye. Şimdi kitaplık kelimesinde i ince, a kalın, I kalın. Şimdi ne oldu? İnce ile başladı. Kalın, kalınla bitti. Oysa ince ile başlayıp ince ile devam etmesi ve bitmesi gerekiyordu. O zaman diyoruz ki büyük ünlü uyumuna ne yapmaz? Uymaz. Evet, şimdi bir alttakine gelelim. Alttaki kelimeyi inceleyelim. Cumartesi de U kalın, A kalın, E ince, İ ince. Ne oldu? Bu da uymadı. Büyük ünlü uyumuna uymaz. Uymaz. Evet, tiyatroyu inceliyoruz şimdi. Tiyatro kelimesinde İ ince, A kalın, O kalın. Ne yapar? Büyük ünlü uyumuna uymaz.
Evet, bir de kalemliği inceleyelim, bitirelim. Şimdi kalemlik kelimesinde A kalın, E ince, E ince. Kalınla başlamış, ince ile bitmiş. Ne diyeceğiz? Büyük ünlü uyumuna uymaz. Evet çocuklar, bugün ses bilgisinden büyük ünlü uyumunu öğrendik. Bir sonraki Türkçe videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.